Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Granny oynayacağız. Evet. Abone olup like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Granny oynayacağız. John Trene, John Trene. Loading. Bekleyin lütfen. Evet, adam die bir. Adam tavana bakıyor. Sağına bakıyor. Düzeliyor ve ayağa kalkıyor. Ve oyun başlıyor. Al sana vazo. Üf, proyum baksana nasıl durdurdum onu. Şimdi Granny'yi bug'a sokacağım. Ha, la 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 la. Böyle çıkıp çıkıp girince Granny bug'a giriyormuş. Acaba olacak mı? Olmadı ya. Bu arada arkadaşlar, Granny'den korkanlar bu videoyu izlemesin. Hiç korkunç değil ama ben yine de yani kimse korkmazdı, ben neden bu açıklamayı? Neyse. Gidiyorum. Kapı kilitli diyor. Bu evden kaç diyor. Şimdi bakın ne yapacağım. Granny'e fake yapacağım. Gel Granny, gel Granny, gel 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 Granny. Hadi bay. Ha, kaçtım salak Granny. Akü var. Aç. Yıktım duvarı. Koş. Koş. Eğil. Ah, dur şunu da yıkayayım. Ah, eğil eğil eğil. Gir içine, tamam. Burada bir şey yok. Açıl. TD almayacağım. Koş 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 koş. Ya çekil kutu. Kutu musun nesin?
Evet, buraya bakıyorum. Burada bir şey yok. Buraya bakıyorum. Burada bir şey yok. Buraya bakıyorum. Burada bir şey yok. Buraya bakıyorum. Burada da bir şey yok. Aşağı iniyorum. İnmeyeceğim. Yukarı çıkıyorum. Bunu deviriyorum. Ete kafa atıyorum. Bu vazoyu deviriyorum. Aşağı iniyorum. Eğilerek buradan geçiyorum. Sonra gidiyorum gidiyorum, kafamı kaldırıp buradaki duvarı çak diye vuruyorum. Ve sonra buradaki demiri pat diye yere düşürüyorum. Sonra koşuyorum koşuyorum koşuyorum, bunu da yere düşüreceğim. Koşuyorum koşuyorum koşuyorum. Bunu da yere düşüreceğim. Burayı açıyorum. Hiçbir şey çıkmıyor. Sonra ben dönüyorum dönüyorum dönüyorum. Bunun içine giriyorum. Granny. Granny. Gelmeyecek galiba. Lan. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Lan. Lan ya. Oha, o kadar uzaktan öldürüyor mu? Day, day kaç day, day. Day 3, evet. Evet, şimdi ben buradan ala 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 diye bodruma koşacağım. Üf, ayağım şey oluyor. Ola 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 bodrum bodrum bodrum. Bodrum oğlum, ne oluyor lan? Bodrum'dan başlıyormuş lan o manyak. O zaman ben bodruma gitmeyeyim, mutfağa gideyim, evet. Aa, kanlar var etrafta. Deli Granny. Bir oradan yapıştırıyor, bir buradan yapıştırıyor. Koş koş koş. Açıl. Ben de mutfağa gidelim. Üf. Ben de buraya gideyim. Hiçbir şey bulamadım ya. Bu nasıl bir tur ya? Düşünsene hiçbir şey bulmadan videoyu bitiriyormuşum. Karpuz buldum sonunda ya. Buraya mı gelecek Granny?
Evet, şimdi Granny'yi bug'a sokacağız. Hadi gel Granny. Gel Granny. Gel Granny. Bekliyorum seni burada. Granny. Granny. Bekliyorum seni burada. Gelsene lan. Şş, alo. Zilimi çalayım illa. Gel. Hadi bekliyorum. Bak. Geliyor, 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 geliyor. Hop, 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 hop. Gel şimdi oraya git. Git. Gel. Git. Gel gel. Yok, vazgeçtim, git. O kafa ne Granny? Kafanda ne var senin? Noel modu yüklemiş gibi hissettim şu anda kendimi. <laughs> Videoyu ben bitireceğim. Gebert beni Granny. Hop şaka. Gebert beni. Hop şaka. Gebert beni. Hop şaka. Gebert beni. Hop şaka. Gebert beni. Hop şaka. Lan! Tamam, bu son gün. Bugün kaçacağım ben. Ha. Evet, bugün kaçacağım. Ben bu evden bugün kaçıyorum kanka. Oh, kalktım. Bu arada arkadaşlar videolar sık sık gelecek. Burası neden kilitli? Çık yukarıya. Burada ne varmış? Şurayı kırayım. Burada. Bunları alamıyorduk. Sen çekil şöyle kenara. Evet. Oo, çok eğlenceli. Granny beni bulamazsın ki. Anam. Ya. Şimdi çıkar gelir bu manyak kadın. Beni de öldürür anam. Oh, oh, ödüm patladı. Nereden çıkıp geldi ulan? Ana. Ya beni buradan mı atacak ya?
Önce solumuza bakıyoruz. Sonra sağımıza bakıyoruz ve Granny burada. Oraya mı atacak bizi? Evet, yani oraya atacağım gerizekalı. Allah sana. <laughs> Üf, kafanın üstüne kafamız sıkıştı. <gasps> Çok kötü. Kafamız kapının üstüne sıkıştı. Neyse, video bu kadar olsun. Evet arkadaşlar, bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Bu tür Granny videoları veya korkunç videolar istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.